Evet, Volkswagen Bora aracımızın periyodik bakımlarını yapacağız. Aracın yağı salınırken bu arada sizlere motor suyunun durumunu da göstermek istiyorum. Motor suyu oldukça paslı ve kirli durumda. Antifriz değerini ölçmek için ibreyi bile göremiyoruz. Bu kadar kötü arkadaşlar. Antifrizimiz zaten yok görünüyor. Suyun durumu da bu şekilde. Evet, şimdi bunun soğutma sistemini komple bir temizlik yapacağız. Tertemiz temizleyeceğiz. Antifriz koyacağız. Antifriz dolumundan sonra inşallah araçta su kaçakları başlamaz. Çünkü paslı olan motor suları antifriz koyulduktan sonra bazı bölümlerden su kaçağı yapabiliyor. Artık şansımıza diyeceğiz. Müşterimiz ne durumdan haberi var. Polen filtremizi söktüm ben bu şekilde buradan. Polen filtremizin durumu da oldukça kötü durumda. Şimdi şöyle yere vuralım. Evet. Bu filtremize değişecek. Aracın yağını bu şekilde sehpaya alarak salıyoruz. Çünkü lifte bir tane pehlivan yatıyor arkadaşlar. Bu parça bekliyor. Bu yüzden bunun bakımlarını burada yapacağız. Tavayı altına sürem de yere akmasın ya. Tamam, süzülsün öyle, dursun orada o. Biraz geriye çek de damlayınca yere akmasın. Biraz daha çek. Tamam. Yağ filtresini sökebiliriz. Hava filtremizi de açacağız. Bunun değişimini de gerçekleştireceğiz. Şimdi ben size gaz kelebeğinin durumunu da göstermek istiyorum. Hava filtresi çok kirli olan araçlarda bakın gaz kelebeğimiz kurum bağlamış. Şimdi ben bunun temizliğini de yapacağım. Gaz kelebeğini de temizleyeceğim. Hava filtresini de değiştireceğiz. Hava filtresinin durumunu da göreceğiz. Şu an yağ filtremiz sökülüyor. Yağ filtresini her yağ değişiminde değiştiriyoruz. Evet, yağ filtremiz çıktı. Eski o-ring orada kaldı. Bu eski o-ringi kesinlikle alıyoruz. Tabii yağ dökülen yerleri yıkayacağız. Şimdi filtrenin üzerinde fark ettiyseniz eski o-ring motor bloğundaki yüzeye yapışık bir şekilde kaldı. Bunu fark etmeyip de yeni filtreyi direkt üzerine takarsak mutlaka bu filtre patlayacak ve araç yağ kaçıracak arkadaşlar. Bu çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Eski o-ringi de alalım Halil oradan. Onu da bir gösterelim.
Bu birçok tamirhanede, evet bakın, birçok tamirhanede ustaların başına gelen bir durum. Eski o-ring yüzeye yapışıyor. Bu sebeple bunun farkına varmadan yeni filtre takılıyor ve filtreyi patlatıyor. Araç motor bile yiyebilir bunun yüzünden. Bunu da belirtelim. Şimdi Halil, sprey getireceğiz. Bu yağlı yerleri komple sileceğiz, temizleyeceğiz pırıl pırıl. Şimdi hava filtresini bir açalım. Filtrenin durumunu da görelim. Sonrasında yağ bakımlarını tamamlayacağız ve motor suyu sistem temizliğine geçeceğiz. Bakalım hava filtremiz nasıl çıkacak. Şurada da bir cıvata olacak. Arka kısımda. Hepsi tamam herhalde. Şu tamam, açabiliriz. Kaldır. Evet. Hava filtresine bakalım. Hava filtresi de değişecek zaten. Araca bakım oluyor. Bunlar mutlaka değişecek. Şimdi filtreyi incelediğimizde zaten filtrenin toza doyduğunu görmek mümkün. Yani şu kısımlarda polen filtresini yerini temizledik, taktık arkadaşlar. Yerine hava tutmak gerekiyor. Çünkü tozlar orada birikiyor. Bu şekilde işlem tamamdır. Kontağı açalım abi. Tam gaz yap. Bırak. Kontağı kapat aç. Tekrar tam gaz yap. Ha, tamam, açmıyor kelebeği. Tamam, kapat. Şimdi ben bunu arkadaşlar temizleyeceğim tertemiz. Şimdi tek elimle de tam olarak yapamıyorum. Videoyu şimdilik kapatıp gaz kelebeğini temizleyip tekrardan görüşelim arkadaşlar. Ver havayı.
Evet, şimdi motor yağ dolumumuzu gerçekleştirelim. Sonra suyun temizlik işlemine geçeceğiz. Yağı getir, huniyi de alayım. Motor yağımızı dolduralım. Sonra aracı çalıştıracağız. Soğutma sisteminin temizliğini yapacağız. Aracın şanzıman yağı kontrolü de gerçekleştirildi. Hava filtresi, polen filtresi, yağ filtresi değişti. Şimdi antifriz dolum işlemine geçeceğiz. Aracın bakım ışığı da yanıyor. Bunu da sıfırlayacağız. Nasıl sıfırlandığını da göstereceğim şimdi. Evet, aracı çalıştırdık. Şimdi ben gaz kelebeğini temizlemiştim. Gaz kelebeğini sprey sıktık. Sökmeden temizledim. Araç yağ bakımına geldi. Gaz kelebeği için bir şikayeti yoktu. Tabii biz işimizi her zaman layıkıyla yapmalıyız. Bu sebeple gaz kelebeğini de açmışken temizleyiverdik. Bunu da belirtelim. Şimdi yağlanmamız söndü. Yağ seviyesini kontrol edeceğiz. Bu arada servis sıfırlamasını da yapalım beraber. Şimdi kamerayı bir tutar mısın şu şekilde? Bu şekilde tut. Bunun yağ sıfırlamasını arkadaşlar. Bakalım. Evet. Sağ kısımdaki tuşa kontak kapalıyken basılı tutuyoruz ve kontağı açıyoruz. Ardından sol taraftaki tuşu saat yönünde çeviriyoruz. Bu şekilde bekliyoruz ve ekrandaki Service Jet bakım işareti sönmüş oluyor. Tekrar görmeniz için aracı çalıştırıyorum. Bakın ekranda herhangi bir ışığımız yok. Aracı çalıştırdığımızda da bakım ışığı sönmüş oluyor. Şimdi servis ışığını söndürdük. Aracı çalıştırdıktan sonra tekrar yağın kontrolünü gerçekleştiriyoruz. 4 litre yağ yeterli geliyor arkadaşlar bunlara. Bakın yağın seviyesi şu an tamam, ben görüyorum arkadaşlar. Bu 8 valflerde 4 litre, 16 valflerde yani AKL motorlarda 5 litre yağ alıyor. 4.8 litre diyebiliriz AKL motorlarda. BCB'lerde 4 litre yağ yeterlidir. Soğutma sistemini bu şekilde temizliyoruz arkadaşlar. Radyatör kalorifer peteğine giden boruyu çıkardım ben. En mantıklı yer orası.
Şimdi buradan temiz suyumuzu veriyoruz. O kısımdan paslı su temizleninceye kadar akıtacağız bunu bu şekilde. Bakın suyu da zaten yerde görmek mümkün. Aç biraz suyu. Aç biraz daha aç. Aç biraz daha. Tamam, böyle iyi. Bu şekilde tertemiz berrak su gelinceye kadar akacak ve sistem temizliğini gerçekleştireceğiz. Yani şimdi motorda küçük bir sarsıntı başladı. Ekrandan da arıza ışığımız yandı. Bunun sebebini de söyleyeyim. Gaz kelebeğini temizledik ya, bu yüzden oluyor arkadaşlar. Tabii bunun için ben gaz kelebeğinin adaptasyonlarını da yapacağım. Arıza kodlarını söndüreceğim. Yani cihazınız yoksa gaz kelebeğine müdahale etmemenizi tavsiye ederim. Aksi takdirde cihaz gerekli ve adaptasyon işlemlerini yapamayacağınız için sıkıntı yaşayacaksınızdır. Şimdi buradan bakıyor. Biraz daha aç suyu. Aç biraz daha. Bakın suyun rengi yavaş yavaş değişmeye başladı. Bu tertemiz temizlenecek tabii ki. Şimdi su depomuz çıkmıyor arkadaşlar. Bu içindeki paslar çıkmıyor. Bunun için yenisi alınması lazım ancak gerek yok diye düşünüyoruz. Müşterimiz talep ederse tabii ki yenisini de alırız. Ancak böyle bir talepte bulunmadı. Bu şekilde aksın, böyle iyi. Biraz kıs suyu. Kıs biraz, kıs. Bakın görebiliyorsanız su artık temizlenmeye başlıyor yavaş yavaş. Bu sistemi komple temizleyeceğiz bu şekilde. Biraz gaz ver. Az, çok değil. Bakın su temizlenmeye başladı. Şimdi bu su paslı olduğu zaman, pas demek mikropartiküller demek. Yani mikropartikül, küçük küçük böyle toz zerrecikleri. Soğutma sisteminin tabii ki motor geç soğutmasına da sebep oluyor. Bunu da belirtelim.
Evet, motor suyumuz tertemiz gelmeye başladı arkadaşlar. Sistem temizliği bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şimdi yeni antifriz dolumunu yapacağız. Çıkan suyu da ben şu şekilde göstereyim size. Evet. Tamam, gazı bırak şimdi. İstop et aracı. Suyu da kapat. Tertemiz oldu. Suyu kapatalım. Evet, şimdi içerideki suyu komple salacağız ve yeni antifrizimizi dolduracağız.
Bugün Ramazan'dayız. Adam yolda geliyor. Fırıncının arabası. Yolda bir durduk. Araba üstümüze üstümüze geliyor ya.
Evet, şimdi antifrizimizi doldurduk. Bunun havasını almak gerekiyor. Hava alınmadığında araç hararet yapacaktır. Havasını da alalım arkadaşlar. Evet, suyun havasını da aldık arkadaşlar. Şu an fanın açmasını bekliyoruz. Fan açtığında işlem tamamdır. Volkswagen Bora aracımızın periyodik bakımı bu şekilde. Tamam, gazı bırakabilirsin. Şimdi gaz kelebeğinin de adaptasyonunu yapacağız. Aracın hata kodlarını söndüreceğiz, sileceğiz ve müşterimize teslim edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.